Bugün Minecraft'ta madenlerden uçak çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi burada benim uçak hangarım var. Burada ise fakirin uçak hangarı. Ve bu gördüğünüz madenlerden bu şekilde uçaklar çıkıyor. Bu uçakları alıp kullanabiliyoruz. Ve bu şekilde de uçuruyoruz. Sizce bu yarışı kim kazanır? Hadi bakalım videoya geçelim. Videoyu beğenin.
Kardeşim en iyi uçaklar bende olacak. Aksini sakın iddia edeyim deme abicim.
Göreceğiz kardeşim, göreceğiz. Hadi bakalım, hem altın çıkıyor hem elmas çıkıyor. Aa, buldum. Bir tane uçak buldum.
Harbiden mi lan? Lan ne ara buldun oğlum ya? Allah Allah, inanmıyorum sana abi, hile mi yapıyorsun?
Lan ne ile yapacağım fakir? Oh be, bir tane buldum. Hem de gördüğünüz bu uçağın her şeyi hazır. Her şey hazır olmayan uçaklarımıza gördüğünüz gibi burada motorlarımız, pervanelerimiz ve burada ise arkadaşlar koltuklarımız, tekerlerimiz mevcut.
Bir sen mi buldun birader, ben de buldum. Ay, şimdi şunu şöyle bir güzel koyalım. Oo, bunun hiçbir şeyi yok ama. Bunu halletmem lazım ya. Buna güzel bir teker, motor takmalıyım.
Vay, uçak güzelmiş be oğlum ya. Arkadaşlar keşke var ya kaçırabilsem bu uçağı. Şu uçağın içine bakın. Burada düğmeleri falan var. Düğmelerini açayım da belki fakir uçağı düşürür. <laughs> Arkadaşlar Allah, ne açtım? Şunu da aç, şunu da aç, şunu da aç, şunu da aç. Vallahi bir şeyler yaptım arkadaşlar. Eyvah.
Lan uçağıma karışma birader, bu benim uçağım. Uzak dur uçağımdan hadi.
Tamam ya oğlum. Allah Allah, senin de uçağın çok da umurumdaydı zaten. Oğlum arkayı da taksana.
Aa doğru diyorsun birader. Arkayı takmayı unuttuk da oğlum, bu bir garip bir şey oldu lan buna. Allah Allah, bu böyle kaldı. Ne yapacağım lan?
<laughs> Kardeşim çok komiksin ya fakir, çok komiksin. Vallahi sana kolaylık gelsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uçağımız harika. Şu uçağa bir binmek istiyorum, bir sürmek istiyorum. Vallahi abi uçak gerçekten bir savaş uçağı edasıyla. Şuna bir bakar mısınız? Motoru çalıştıralım. İttir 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 ittir. Hop, tamamdır. Şimdi bu uçak havalanmaya geçmesi lazım. Evet, biraz daha hızlanıyorum ve kalkış başlasın. Oba, çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Arkadaşlar düşürmeyelim de uçağı. Vay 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 vay, şunun gidişe bak be oğlum ya. Arkamızdan gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hop, kafam çok karıştı. Oo, uç, düşeceğim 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 düşeceğim. Tamam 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 tamam. Şöyle bir tur daha atıyorum, bir tur daha atıyorum arkadaşlar. Bu uçağı geri indirebilecek miyim? İnanın bilmiyorum. Çok zor bu uçağı uçurmak. Abi arkamızdan çıkana bak. Allah ya oğlum ya. Mahvoldu uçak.
Benim uçağım neredeyse halloldu kardeşim. Hop koltuğunda da şöyle oturayım. Oh tamamdır. Şimdi benim uçurmayı deneyeceğim.
Fakire bak, uçağını tamamladı arkadaşlar. Ben bu uçağı biraz tutacağım. Bu arada satış bölümümüz açıldı deadpies ailesi. Beğenmediğimiz uçaklarımızı gördüğünüz bu alandan satabiliyoruz. Şimdi ben yeni yeni uçaklar bulmam lazım kendime ya. Haydi bakalım şöyle. Abi elmastan başka bir şey. Oba, bir adet uçak. Vulkan diyor. Yellow Vulkan. Abi merak ettim nasıl bir uçak. Oy fakir şuna bak.
O ne lan öyle birader? Savaş gemisi gibi ben de bunu buldum abi. Abicim seninki fenaymış ama.
Değil mi kardeşim? Benimki fena. Sen sattın herhalde uçağını.
Evet, o biraz arızalı bir uçaktı birader. Bunu aldım. Bu nasıl abicim?
Güzelmiş be kardeşim. Abicim bunun koltuğu moltuğu eski, çok eski bir tip uçakmış bu.
Vay, pervanelerini de taktı. Hemen ben de bu uçağı inşa edeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu elimizdeki aparat ile birlikte bunun neye ihtiyacı olduğunu, mesela Lycom, yani bu motora ihtiyacı varmış. Buralara başka bir şey gerek yok. Tamam, şimdi hemen gidelim ve motorumuzu bir alalım. Gördüğünüz bu uçak motorunu satın almam gerekiyor. Hop. Tamamdır, iki tane aldım. Aa, ne oluyor lan?
Biledir ben ufaktan bir gezintiye çıkıyorum, güle güle.
Oğlum tekeri nerede onun, tekeri? <laughs> Tekeri var ama arkadaşlar içine girmiş galiba.
Biledir uçağım gidiyor. Kalkışa geçeceğim. Abicim haydi bakalım, biraz daha hızlan, biraz daha hızlan. Oo biledir gidiyor ama bir türlü kaldıramıyorum. Kalk ulan. Allah, suya girdim oğlum, bu ne ya, böyle uçak mı olur? Ha, biledir biledir suyun içinden geçtim. Köye girdim. Allah ya, mahvoldu uçak ya. Kırıyorum bu uçağı, satacağım, çok eski be biledir. Sinirimi bozdu bu benim. Allah'ım ya Rabbim ya. Of vallahi billahi sinirlendim yani.
Arkadaşlar fakirin uçakları dandik çıkıyor. Şimdi şunların şöyle motorlarını takıyorum. Şimdi buna ne lazım? S üç Blade diyor arkadaşlar. Pervanelerimizi de takacağız. Bir de ben uçurayım da bir görsün bakalım o fakir. Ben uçak ustasıyım abicim. Haydi bakalım şundan şöyle bir tane daha, bir tane daha. Tamamdır, bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi bunları da takacağım. Bunu buraya takıyorum. Bunu da gördüğünüz gibi buraya. Şimdi bunun tekerleri ne istiyor arkadaşlar? Evet, küçük tekerler istiyormuş. Küçük tekerleri de takacağız. Birazcık da koltuk, tamam.
Biledir yeni bir uçak buldum. Hadi vallahi kaldırdım. Uhu, gidiyorum. İşte bu. Lan biledir biledir düşüyorum. Düşüyorum oba. Kalkışa geçtim. Uhu, biledir bu bir uçak harika. Allah. Ulan ulan ulan. Ulan düşmeyelim. Lan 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 lan. Hayır. Allah kahretsin, düştüm. Neyse bu uçağı bendim, satmayacağım. Ama gidiyor, durmuyor. Lan uçak gitme. Buraya gel. Aa, uçak gitti lan.
Tamamdır, ben de bu koltuğumu falan aldım arkadaşlar. Fakir uçtu gitti. Fakir nasıldı?
Ulan uçak gitti biledir ya. Uçağa yetişemedim oğlum, gitti.
<laughs> Ulan var ya fakir, tam bir man kafası bu oğlum. Şimdi arkadaşlar buradaki lastiklerimizi vesaire hepsini takıyoruz uçağımıza. Evet, şimdi içine binme vakti arkadaşlar. Bu uçağı çok merak ediyorum. Öne iki tane koltuk aldım. Arkaya zaten birisi oturmayacak. Arka boş kalsın abicim. Evet, şu anda uçağımıza bindik. Haydi bismillah. Tamam, uçak çalıştı. Uçak çalıştı, biraz şöyle biraz böyle. Şimdi şu uçağın birazcık ayarını arttırıyorum. Arttır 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 arttır. Hop, arttırdım. Evet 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 evet. Evet. Hadi hadi kalkışa geçme vakti. Kalkışa geçiyoruz. Huhu, abi çok iyi be. Mükemmel sürüyorum. Arkadaşlar bu uçağı çok sevdim. Bu uçağı çok sevdim. O kadar hızlı da değil. Hızlı olmadığı gibi kontrolde daha kolay. Çünkü bazı uçaklar gerçekten kontrolü çok zor. Mesela şu an başım döndü. Allah Allah, tamam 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 tamam. Geri indireceğim şimdi bu uçağı. İzleyin abicim. Bu uçağı nasıl geri indireceğim? Oo, böyle inemeyiz. Böyle inersek sıkıntı. Böyle inersek sıkıntı. Geri hızlandım. Geri hızlandım.
Oğlum çok iyi lan.
Birader nereye gidiyorsun abi? Yere düşeceğim bak, dikkat et.
Doğru söylüyorsun. Ona dikkat etmedim fazla. Evet şimdi arkadaşlar uçuşumuzu tamamlayacağız. Bakalım bu uçağı sağ salim indirebileceğim. Havada da bir tane ejderha var ya galiba orada. Tamam şöyle dön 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 dön. Evet şimdi arkadaşlar hızımızı indiriyoruz. Hızımızı minimuma indiriyoruz. Şöyle bir de böyle döneceğiz arkadaşlar. Bir de böyle döneceğiz. Şöyle hop tamam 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 tamam. Allah yanlış yanlış yer abicim ya. Of ya kırıldı her yeri uçağın. Uçağı sağ salim indiremedim abi. Uçağımızı kaldırdık. Tekrar deneyeceğim. Metin Akgün pes etmez arkadaşlar. Haydi bakalım şöyle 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 hızlıca bir dönüş yapıyorum. Evet şu anda gördüğünüz gibi göklerde kartal gibiyim arkadaşlar. Haydi bakalım şuradan şöyle hop abi çok kontrolü kaybettik. Kontrolü kaybettik. Biz şu anda pistten bile ayrıldık bayağı. Allah kahretsin uçak yan yattı. Tamam toparladık. Toparladık toparladık. Hiç problem yok. Hiç problem yok. Hiç problem yok. Şuradan şöyle bir yukarı doğru süzülüş. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar şuradan bir döneceğim abicim. Ondan sonra uçağı ta salim indireceğim. Haydi bakalım haydi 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 haydi. Tamam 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 tamam. Allah. Evet şu anda indirme vakti. İndirme vakti. İndirme vakti. Tamam tamam tamam. Hadi hadi sağ salim. Sağ salim ne olur ne olur. Geliyorum. Fakir senin oraya doğru geliyorum biraz. Tamam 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 tamam.
Oğlum benim pistime indin lan. <laughs> Ama iyi indim birader. Allah ne oldu lan?
Aa, uçağım patladı ya. Nasıl oluyor bu?
Senin yüzünden burada yangın çıktı birader. Motorlar, kan, koltuklar, moltuklar hep mahvoldu.
Vallahi fakir ben de ölmekten memnun değildim.
Ama neyse ki ben düzelttim. Ama var ya bak şimdi uçağıma bak, yeni çıkardım abi. Nasıl fena değil mi?
Aa benim uçaktan. Evet evet bu uçağı uçurması keyifli. Hadi kolay gelsin.
Benim gibi profesyonel pilotlar her türlü uçağı oluşturmaya, uçarmaya, kaçırmaya alışkındır ulan.
Ne diyorsun be oğlum ya? <laughs> Arkadaşlar neyse biz şimdi birazcık daha uçak bulalım. Aha bir şey buldum. Aa yeni bir uçak. Hem de oğlum iki tane. Galatasaray çıktılar resmen. Arkadaşlar şunları bir deneyeceğim şimdi. Bunları bir deneyeceğim.
Ne çıktı ne çıktı ne Galatasaray oğlum.
İki tane aynı uçaktan çıktı. Birisi black white arkadaşlar, diğeri yellow. Şimdi bu jet mi ya? Oo bu küçük bir jet.
Vay be oğlum iyi çıkartmışsın lan. Ama var ya senin yanına kar kalmaz, bu pervaneleri takar uçar geçerim seni oğlum.
Hadi bakalım görüşeceğiz seninle. Hemen ben de bu uçağı yapayım. Bu uçağı da satacağım bu arada arkadaşlar. İzleyin şimdi deadpies ailem. Bu uçağı buraya şöyle koyuyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle basıyorum. Ova tamamdır. Gördüğünüz gibi yüz bin doları oldu. Abi bu kadar da para geleceğini düşünmüyordum ya. Şimdi bizim burada takacağımız o motora ne?
Evet uçağım hazırlandı. Uçuşlara geçiyorum abi. Evet uçağı kaldırmayı başaracağım. Hadi bakalım şöyle S'ye doğru basalım. Allah vallahi de kalktım billahi de kalktım. Oho!
Ne güzel bir şey lan bu uçak, harika.
Gördüğünüz gibi ben de bu motorları aldım. Şimdi buradan da üç tane teker alacağım arkadaşlar. Koltuklarımızı da alalım arkadaşlar. Tamam, şimdi bunları bir takalım bakalım. Neler olacak göreceğiz. Arkadaşlar fakir nereye gitti bilmiyorum. Jetlerimizin motoru hazır. Bunlar pervaneye ihtiyaç duymuyor. Bunları böyle takıyorum arkadaşlar ayaklarına. Tamamdır. Bunu da buraya hop abicim burası delindi ya. Burası delindi. Şimdi şunu da takalım. Şimdi bir daha koyuyorum bunu. Hop tamamdır. Abi her şey hazır. Şu anda her şey hazır. Şu koltukları da takacağım. Bir tane buraya, bir tane de buraya. Şimdi biniyorum. Evet, şu anda uçağımız çalışmış durumda arkadaşlar. deadpies ailesi, sayın deadpies ailem. Abi şu kapıyı da kapatsaydık bir ya. Kapıyı kapatamadık ama olsun, dur kapıyı kapatayım ya. Kapıyı kapatayım da bineyim. Hop ay, bin bakalım şöyle. Lan kafam. Hop tamam, bindim içeri. Şimdi uçağımız kalkmaya hazır. Şimdi her şeyimiz hazır değil mi? Düğmeler. Hop bu ne düğmesi acaba? Bassam mı? Basmayayım abi ben. Ben bunu şöyle ileri doğru iteyim. Tamam hadi bay bay.
Lan jet mi aldın? Ben de geleyim.
Gel yanıma bin hemen çabuk. Çabuk koltuğuna bin çabuk. Hadi bin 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 helal.
Birader kaldırabileceğim mi? Hadi lan hadi. Çarpılacağız yoksa oğlum. Vallahi çarpılacağız. Of, son anda birader. Son anda.
Oğlum sen beni rezil ettin ya. Seni jetle hava yollarına götürüyorum. Jet hava yolları, deadpies hava yolları gururla sunar. Evet arkadaşlar şuradan şöyle bir dönüş. Ama dikkatli bir şekilde. Hop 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 hop. Tamam tamam tamam. Evet arkadaşlar şu anda uçağımız harika. Ben bayıldım bu jete. Daha ne uçaklar çıkaracağız acaba? Helikopterler falan da var bu arada fakir.
Harbi mi lan birader? Dikkatli indir o zaman bak. Dikkatli indir lan.
Tamam lan tamam. Dur indireceğim. Oo es geçiyorum, pas geçiyorum. Burada pas geçiyorum çünkü kardeşim yani indiremeyeceğim yoksa bizi oğlum. Yoksa çakılacağız yani. Evet arkadaşlar şimdi hızlıca şuradan şöyle bir düzeltmem lazım. Düzel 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 düzel. Tamam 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 tamam. Evet düştük düştük zannettim ama düşmedik.
Ulan ne güzel sürüyorsun be. Ay Allah. Lan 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 lan. Allah seni kahretsin birader. Ya durunca mı motor çalışır abi?
Harbiden düştük fakir. İn aşağı kardeşim. İn in in. Bu uçağı alıyorum. Allah'tan uçağımız patlamadı. Bu uçağı kullanacağım. Şimdi bu uçağımızı da buraya koyuyorum. Bu uçağı da kullanacağım bu arada arkadaşlar. Bunlar benim göz bebeklerim oldu yani. Bu iki uçağa bayıldım. Tamamdır. Şimdi yeni bu uçak arama sırasında yüz binimiz var zaten. Dandik uçakları da satacağım. Hani aa mesela dandiğin önde gideni.
O ne lan birader? Benim bulduğuma bak, deniz uçağı buldum.
Vay be, güzel bir uçakmış. Bir de benimkine bak. Al. Buyur. Bu nasıl uçak kardeşim?
O ne lan öyle? <laughs> Lan bu ne böyle? <laughs> Kardeşim böyle uçak mı olur ya?
Yani ne bileyim tahtadan uçak çıktı. Böyle de uçak mı olurmuş be oğlum ya. Şimdi neyse bunu da yapacağım, bir bunu da süreceğim arkadaşlar. Merak ediyorum. Zaten bir tek şeyi istiyor arkadaşlar. Bir de aa iyi aynı motordan. Tamam bir alalım bakalım bunun eşyalarını. Bir tane şundan alıyorum. Tamamdır, bir tane bundan, hatta bundan iki tane, şöyle bir tane daha alalım. Pervane falan da alacağım arkadaşlar. Şöyle bir iki iki tane. Tamam ya, bütün malzemeleri aldım.
Hadi bakalım, ben de yeni uçağımı biliyorum. Ulan ne güzel bir uçak bu be. Şöyle pervanesini çalıştıralım. Tamamdır, pervanemiz çalıştı.
Haydi bakalım, uçağımızın gücünü arttırıyoruz. Uçağımız havalanmak için neredeyse hazır. Son saniyeleri. Lan hadi lan. Lan nereye gidiyor bu? Oo, tamam, son anda kalkışa geçtik. Oho, bayağı iyi.
Vay be, fakire bak nasıl da gidiyor, bulutların arasına daldı arkadaşlar. Fakir gitti valla. Biz de onun peşine bu uçakta mı gideceğiz ya? Bu nedir abi? İki tane motor aldım bu arada. Tek motoru yetiyormuş buna. Yani onu hesaplamadım ama abi bu uçak nedir ya? Tamam, bir kaldıralım bakalım arkadaşlar. Öyle ön yargı yapmayalım. Ön yargı yapmayalım. Evet, şu an uçağımızın motorunu arttırıyorum. Abi yani tahtadan. O fakir.
Lan oo, birader iniyorum. İniş sağlanıyor. İnemedim. Allah, düştüm.
<laughs> Ulan beni de düşüreceksin. Beni de düşüreceksin. Tamamdır. Şu anda uçağımız kalkmış durumda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uçak hiç de fena değil yani. Hani bakmayın böyle tahta durduğuna. Şuradan şöyle bir dönersem. Oğlum bu ne? Dengesiz bu uçak lan. Arkadaşlar bu uçak bayağı bir dengesiz. Bu uçak bayağı bir dengesiz. Dengesiz, dengesiz, dengesiz. Tamam, acil geçtik. Acil geçtik. Acil geçtik. Şimdi şuradan şöyle bir inmem lazım da oğlum toparlayamadım ki kendimi. Toparlayamadım kendimi lan. Uuu, suya indim. Allah kahretsin, suya indik, patladık. Buyur. Neyse arkadaşlar, hiç sorun değil. Biz yeni yeni uçaklarımızı bulacağız. Aha bir tane daha uçak buldum. Ama hemen durmayacağım ya, yeter. Bir tane daha şöyle birkaç tane daha uçak bulayım. Bir de helikopteri merak ediyorum. Helikopterde nasıl olacağız acaba arkadaşlar? Bu çok önemli. Oo, bir tane daha Eclipse geldi. Yani Blue Jet gördüğünüz gibi mavisi yani arkadaşlar onun. Bunu satacağım deadpies ailesi. Aslında bu benim hangarıma daha uygun ama olsun, bunu satacağım. Ve bir tane de gördüğünüz gibi bunun mavisi mi geldi? Oo, bunun mavisi geldi. Tamam, ben bunu tutarım bu arada, onu satarım. Şimdi bunları bir satacağım. İlk önce şunu şuraya bir koyayım arkadaşlar. Sen gel buraya. Artık buranın nefiri sensin kardeşim. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar gelelim. Şunları bir satalım. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu buraya atıyoruz. Çünkü bu çok büyük. Hangarı patlatır. Evet, basıyorum. Bastım. Hoba! Çok iyi. üç yüz binimiz oldu. Bayağı iyi arkadaşlar. Bu ne lan uçan kaçan şeyler?
Birader ejderhalar gidiyor bu şehirde, ben anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım kardeşim. Hiç sorma derken aha ne istediğim oldu. Ya bir tane helikoptere ihtiyacımız vardı.
Lan sana helikopter mi çıktı oğlum? Harbi mi diyorsun lan? Ben de istiyorum helikopter, bana da bu çıktı birader. Galiba gene aynı uçak. Şöyle bir koyayım. Hop, evet bildiğimiz uçak ya. Ama bu uçağa bayılıyorum.
Fakir bütün uçaklarını patlattığı için arkadaşlar onun burada böyle hangarında uçaklar olmadı. Ama o da yapar. Şimdi biz bu helikopteri bir koyalım. Tamam, bu helikopteri koyduk. Şimdi bu helikopteri yapma zamanı. Bunun için bize bir adet kızak lazım. Helikopter kızağı deniyor sanırsam. Şimdi ilk önce bir tane bundan lazım arkadaşlar. Bundan bir tane alalım. Tamam, bu tamam. Bir tane de bundan alıyorum şöyle.
Bir de bundan, aynen bu helikopter motoru. Hop tamamdır. Bunlar okey. Şimdi başka ne almam lazım? Tabii ki arkadaşlar bundan değil bu arada. Bundan gerek yok. Helikopteri gördüğünüz gibi hangi renk olsun? Kırmızı mı olsun ki? Benim helikopter yeşil ama ya. Beyaz alayım arkadaşlar. Şöyle iki tane şundan alalım. Tamam ya, bunlar yeter diye tahmin ediyorum.
Birader bana çıkana bak, bunu şimdi bir güzel yapıp uçuracağım.
Tamam birader ya. Birader birader ne birader birader. Evet arkadaşlar bunu buraya koyuyoruz. Bunu buraya. Bunu böyle. Aa fakir gidiyor.
Güle güle kardeşim, baba kaçar, fakir baba gider oğlum.
Vay be, fakire bak, uçağı gene kaldırdı. İyi öğrendi vallahi bu işi arkadaşlar bu fakir ya. Ha, bir tane daha şundan almıştık. Bunu da şöyle koyuyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Bunu da böyle koyuyoruz. Şu an helikopterimiz hazır. Şimdi ben de helikoptere bir bineyim. Evet şu anda helikopterimize bindik arkadaşlarım. Şimdi bu helikopteri kaldırma. Yani olay bu helikopteri sürmekti abicim. Şimdi buradan şunu şöyle kaldıracağız. Helikopterimiz hazır mı? Hazır. Gördüğünüz bu kolu kaldırıyorum ve helikopterimiz kalkmaya başlıyor. Şimdi ver kafaya abicim, ver kafaya abicim, ver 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 ver. Abi helikopter çok iyi. Fakire bak.
Lan havada çarpışmayalım oğlum. İndiremedim yine galiba, indiremedim.
İndiremedin. Oğuz'da nasıl indirmeyi düşünüyorsun fakir? Biraz daha yavaş olacaksın. Evet biz şu anda gördüğünüz gibi şehrimizde helikopter gezintisi yapmaktayız arkadaşlar. Aşırı iyi. Köyü görüyorum aşağıda. Mükemmel yani. Şimdi hop şöyle bir dönelim bakalım. Tamamdır. Şimdi şunu bir indirelim abi. Bu çok gittik ya. Çok gittik vallahi arkadaşlar. Aşırı gittik. Şimdi bu helikopteri nasıl indireceğim? Bayağı bulutların üstüne çıktım. Şimdi bunu biraz daha indiriyoruz. Bunu biraz daha indiriyoruz. Gücünü azaltıyoruz arkadaşlar. Gücünü azaltıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi helikopterimiz yavaş yavaş azalıyor gücü. Şimdi bu helikopteri şöyle salıyorum arkadaşlar. Salıyorum, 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 salıyorum. Şöyle biraz geriye veriyorum şöyle ayarını. Çünkü üstte kalalım birazcık. Sabit duralım. Evet şimdi helikopterimiz yavaş yavaş inmeye başlıyor. Fark ettiyseniz.
Ulan onu indirebilecek misin birader?
Ulan ben sen miyim? Tabii ki indireceğim. Abicim gökyüzünden vallahi bildiğin şu anda bulutların arasından geçiyorum. Şu anda helikopterimiz gördüğünüz gibi iniyor arkadaşlar. Şaka gibi ama gerçek. Şaka değil yani abicim. Şimdi şöyle helikopterimizi yavaş yavaş indirelim. Bunu arkadaşlar hangarın tepesine indirmeye çalışacağım. Ama biraz zor tabii ki. Yani imkansıza yakın ama imkansız diye bir şey yoktur bu hayatta. Evet tamamdır. Şu anda helikopterimiz iniyor gördüğünüz gibi. Şu anda gerçekten indiriyorum ha. Şaka maka indiriyorum arkadaşlar. O kadar zordu ki yani anlatamam size. Oo fakire bak. Savaş uçağı çıkardı arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle şuraya doğru birazcık. Hadi. Hop tamam. Evet tamamdır abi. Tamamdır abi. Tamamdır. İn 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 in. Hop tamam. Hop indim lan. Lan kaydı.
Lan ne yapıyorsun deli?
Allah, hangarı kırdık, hangarı kırdık, hangarı kırdık. Tamam ya, sıkıntı yok. Ben indirdim varsayalım. Çünkü arkadaşlar yani gerçekten zor ya. Aşırı zor bir şey yani bunu indirmek buraya. deadpies ailesi. Şimdi bunu da şöyle koyarım abi. Helikopterim de burada duracak.
Bir de bunu tekrar deneyeceğim birader. Yapmayı, uçurmayı. Bunda bomba vardır oğlum. Senin hangarını patlatayım da bir gör.
Ya ne kıskanç adamsın be kardeşim. Harbiden kıskanç bir adamsın yani. Evet, şu anda gördüğünüz gibi helikopterimize bakıyoruz arkadaşlar. Helikopter çıkacak mı? Helikopter diyorum. Oo, farklı şeyler çıktı. Aa, ikisi de aynı. Skyhawk diyor arkadaşlar. Aa, bu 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 bildiğimiz ya. Bunu bunu ee, istemiyorum bunu. Bunu istemiyorum. Artık bilmediğim bir uçak tarzı istiyorum. Şimdi onu da bulacağım, merak etmeyin. Daha burada farklı farklı uçaklar, helikopterler mevcut yani arkadaşlar. Daha ne kırdık ki? Hop, bir tane daha aynısından geldi galiba. Aynen, aynısını istemiyorum. Bunları satacağım, ne kadar edecek buna da bakacağım. Evet, bir tane Vulcan Air diyor arkadaşlar. Vulcan Air. Gördüğünüz gibi bundan. Tamam, bunu da bunu da sürdüm. Bunu da sürdüm. Bilmediğimden abi, bilmediğimden istiyorum. Şimdi bunları bir toplayalım.
Birader bilmediğinden istiyorsun da çok şey istiyorum be oğlum. Zaten o kadar sınırlı uçağımız var ki.
Doğru söylüyorsun ama şimdi ben bulacağım eminim ki. Aa, mesela mesela bak Vulcan Air'i geç. Mesela böyle bir helikopter çıktı arkadaşlar. Garip bir helikopter.
Helikopter mi o?
Evet oğlum, neye benziyor? Bak al helikopter. Oğlum asker helikopteri bu.
Vay be, asker helikopteri ha? Ulan harbiden iyi duruyor bir birader.
Tabii oğlum, ne zannettin? Şimdi bir binelim bakalım. Evet, anında uçurdum direkt. Ulan ne kadar hızlı uçtu bu. Arkadaşlar bu fena bir şey. Bu fena bir şey. Oo abi çok hızlı uçuyor. Çok hızlı uçuyor ama aşırı hızlı uçuyor yani. Bu kadar hızlı uçacağını beklemiyordum doğrusu. Şimdi bunu geri indirmem lazım. Abi fakirin hangarına doğru bunu ben bir indireyim mi ya? Vallahi oraya doğru indireyim arkadaşlar bunu. Şuradan şöyle birazcık fakirin hangarına doğru gidelim. Tamam hadi bakalım, indireceğim oraya. Oraya indireceğim.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yaptığını sanıyorsun birader? Hey!
Kardeşim kusura bakma. Uçağı indiriyorum. Allah Allah Allah, hangara doğru indiremedim. Allah, benim hangara geliyor. Allah lan ya, sana şaka yapayım derken kendi hangarımı kırdım.
<laughs> Ulan birader sen manyaksın oğlum. Helikopter girmiş hangarına oğlum.
Neyse ya, o orada dursun. Hala da pervanesi dönüyor. Bu pervane beni keser mi? Allah kesti bile lan. Ulan git oğlum ya. Bu pervane beni kesiyor arkadaşlar. Oo pembe pembe bir tane. Bu farklısı mı acaba? Merak ettim. Yok, farklısı değil, aynısı ama pes pembe, böyle uçak mı olur ya? Bunu da satarım. Şimdi başka uçak var mı ona bakacağım. Aa gelmiş.
O ne birader?
Vallahi ben de bilmiyorum. Şimdi bakacağım. Oo böyle bu uçak. Tamam, bir de bunu deneyelim arkadaşlarım. Şimdi hızlıca bunu da deniyoruz.
Hadi bakalım şimdi bu uçağı uçurma vakti birader. Ben bu uçağı uçuracağım. Haydi haydi. Ulan bunun tekeri de bir kalkmadı. Kalk ulan kalk.
Birader bu biraz sıkıntılı lan. Allah Allah.
Fakir ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Gene uçmuyor, bozuk.
Galiba bozuk.
Ben de bunu uçuracağım. Tekerleri uymadığı için bu tekerden koymak zorunda kaldım. Audi tekeri gördüğünüz gibi. Nasıl kalkacağına dair de en ufak bir fikrim yok ama deniyorum arkadaşlar. Deniyorum ama yeterince hızlanıyor mu ki bu? Oğlum ne oluyor lan? Vallahi hızlanıyor ha. Şaka maka hızlanıyor ama o kadar da hızlanmadı sanki. Bir altta da sanki bir teker olması lazım diyorum. Abi hadi. Hadi. Uçmuyor. Arkadaşlar bu galiba uçmayacak. Bu galiba uçmayacak. Fakirin uçağı gibi arkadaşlar bu. Allah Allah, galiba girdik. Galiba suya girdik. Galiba suya girdik. Abicim vallahi suya girdik. Bu, bu biraz farklı bir uçak. Bu biraz farklı bir uçak. Hadi. Hadi. Hadi lan. Kalk. Yok abi, patladı uçak. Gümledi vallahi. En hızlı uçaklardan biri de bu oldu arkadaşlar bu arada. Şunu bir açalım şöyle. Hadi hop, tamamdır. Şöyle biniyorum. La binemiyorum. Tamam, şu an bindim mesela. Şunu şöyle en hızlı şekilde alıyorum. Abi yalnız önümüzde de uçak var. Ona bir şey olmasın ya. Ona bir şey olmasın. Şuradan şöyle kıvrılalım. Hop, aradan kıvrıldık. Ya bu bildiğin harbiden F on. Ya abi bu çok hızlı ya. Bu inanılmaz hızlı. Gördüğünüz gibi bakın. Bakın şimdi hızını tahmin edebiliyor musunuz? Ne kadar hızlı olduğunu. Yani şu an yok oldum abicim. Direkt yok oldum. Taklalar maklalar atıyorum. Yani F, F on altı gibi böyle arkadan gördüğünüz gibi bir şeyler çıkarıyor beyaz. Harika, buna bayıldım. Arkadaşlar o zaman videomuzun da burada sonuna gelelim. deadpies ailesi, sizler video beğenmeyi kanalıma unutmayın. Haydi bakalım, sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Şuna bakın abi. Uhu.